Kahvaltımızı yaptık. Hafta sonu klasik bizim evin tepişmeleri, boğuşmaları hafta sonunda, hafta sonu özellikle bitmiyor. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Güzel bir toparlanalım. <laughs> Ya buraya da geldiler. Onlardan kaçtım. Hepsi burada şimdi. Ya
Aa! Çocuğun terliği neden burada?
bitmiyor, bitmiyor yani. O ablasıyla babasıyla, o da istiyor hala, baba baba diyor, peşimden gel. Bana vur, boğuşalım. Neyse şimdi Asya masayı topluyor. Bir kısaca toparlanacağız. Dışarıda işimiz var. Oraya gideceğiz.
Nereye gideceğiz, tamam mı Kartal?
Tamam.
Bak bakalım eğlen yani sever misin sevmez misin? Bir dene, dene bakalım. Böyle basket.
Evden çıktık. Ondan sonra Asya gelmedi. Biz bakalım Kartal'ı götüreceğiz. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Bir gidelim bakalım. İster misin? Gerçek. Oy. Ballı suratlım benim. Ağzını yerim.
Dokundum. Close. Ben komut verene kadar tutuyoruz. Ben komut verene kadar çalışmaya devam ediyorsun. Komut verildiği yer. Al telefon.
Bana bak, çekiyorum. Biraz yaklaş. O da senden kaçıyor. <laughs> Nasıl aynı yürüyorsunuz? Çok güzel.
Ay ay ay.
Ya o ne o?
Rızık. Rızık ye.
<laughs>
Sağ ol.
Ne getirmiş sana ablası?
Rızık getirmiş.
Rızık getirmiş. Geldik mi?
Evet.
Beğendin mi basketbolu?
Hı hı.
Hı? Aa, hareketlere bak.
Ne yaptın basketbolda?
Geldik eve. Orada tabii başka çocuklar da olduğu için çok çekim yapmadım.
Bahçede atamadım abla. Koymadım.
Oynadın mı?
Ondan sonra.
Benim adım da denedim bak.
Valla güzel, sevdi. Hafta sonları saatleri biraz benim için çok iyi değil.
Abla PlayStation başladı mı?
Bizim için böyle çok gün ortası bir saat ama hani ben daha böyle bir sabah olduğunu hayal etmiştim.
Sen beni izle tamam mı?
Instagram'dan sayfayla görüşmüştüm önce. Sonradan işte parasını falan konuştuk, işte gittik.
Beni koyun. Yani odalar.
Bugün deneme dersiydi.
Yani odalar.
Yani deneme derken işte orada şey yapıyor, alıştırma yapıyor çocuklara. Tabii böyle daha küçük olsa orada işte yerlerde yuvarlanan falan vardı. <laughs> Mesela işte onları şey yapmayacak, almayacakmış.
Hayır, değil. Şey, ses.
Hayır. Şarkı değil şarkı.
Şu anda bir yandan da bilgisayarı açıyorum.
Şarkı değil. Ben şarkı istemiyorum.
Bir işim vardı hafta sonu ama yapmayı atlamışım bu hastane falan işlerinden.
Şey, oyun oynamak.
Şimdi onu yapacağım.
Şu Playroom.
Öyle yani, güzel, beğendik İnşallah, bakalım devam edelim.
Şu robot Evet.
Onu oynuyorsun değil mi?
Bakalım nasıl olacak. Güzel olur inşallah.
Otur yanıma.
Kartalı yıkadım. Girdim mutfağa. Bugün biraz böyle bir 4 tane kadar yufka almıştım. Daha doğrusu şöyle, kurstan sonra böyle bir şeyler atıştırdık. Ondan sonra Asya'ya da aldık dışarıda. Kartal çok acıktım deyince. Ondan sonra Asya'ya da işte aldık biraz bir şey. Dedik yani az bir şey olsun, daha sonra bir şeyler yeriz. Ben tavuk çıkarmıştım yemek yapmak için. Sonra onu yapmaktan vazgeçtim her neyse. Dedim ki bir de börekle şey yaparız ve acıkırsak da çayla kek yeriz börekle birlikte. Neden? Çünkü annem bana hediye bu güzeller güzeli kek kalıbını aldı Tantuni'den. Ona Tantuni miydi? Tantutunti miydi adı? Ay hatırlayamadım işte oradan. Ondan sonra bununla hemen bir kek denemek istedim ben de. Şimdi bununla bir kek yapacağım. Şöyle biraz 3 tane küçük patates haşlıyorum. Biraz patatesli, biraz da kıymalı olmak üzere 2-2 yufkadan çok kolay bir börek yapacağım. Ben artık böreği hep böyle yapıyorum. Size de gösteririm yaparken. Çok kolay ve çok pratik oluyor. Size göstereceğim. Bir keki yapayım. Kekimiz pişti. Vallahi çok güzel görünüyor. Çok da güzel kabardı. Bir yandan şöyle şurada 3 tane soyacağım bunları. Küçük küçük olduğu için 3 tane yaptım. Haşlanmış patatesim. Burada kıymam var donuk. Şöyle şurada hem patatese hem kıymaya soğan koyacağım için 2 tane orta boy soğanı bir kere de kavuruyorum. Ondan sonra ikiye ayıracağım. Birini tencereye alacağım. Patatesi onda yapacağım. Böyle biraz salça ve baharat. Buna da kıyma koyacağım. İşte tuzlu, karabiberdi. İki ayrı iç olacak. Vallahi bugün böyle bir tuhaf bir hamaratlığım üstümde. Böyle birkaç gündür aslında böyle birazcık hastalık, hastane bilmem ne. Hiçbir şey yapmadım gerçekten. Sadece yattım boş zamanlarımda. Onun şeyi herhalde. Evde de çok bir şey yapmıyorum ama böyle bir şey oluyor. Hani ev işi anlamında evet, yine aman aman bir şey yapmadım. Yani sadece şöyle söyleyeyim, yapılması gerekenleri <laughs> yapıyorum. Öyle artı çok bir şey yapmıyorum ama diyeceğim evde böyle yiyecek hiçbir şey olmayınca da zor oluyor. Hani atıştırmalık falan. Ne yiyelim ne yiyelim oluyor. O sırada yapmaktansa böyle yapayım bulunsun. Özellikle hafta sonları böyle eve bazen geç geliyoruz. Annemde falan oluyoruz. Eve gelince eşim de ben acıktım biraz falan diyor. O saatte bir şey yapmaktansa Böyle hazır olması işime geliyor. 2 tane böreklik içim hazır. Burada kıymalı tuzunu, baharatlarını attım kıymanın. Şöyle kıyma ve soğan yapıyorum sadece. Çocuklar, daha doğrusu çocuklar dediğim Kartal da aman aman sevmiyor ama Asya böyle seviyor, başka bir şey istemiyor. Ben normalde buna patates falan da rendelerim de Asya sevmiyor. Burada da patates, biraz soğan, biraz şey, ne derler? Dur şunu şöyle alayım, ezeyim. Biraz soğan, biraz salçayla patatesleri karıştırdım ve aynı zamanda da baharatını attım. Böyle de hem ezmiş hem de güzelce karıştırmış oluyorum. <laughs> Ay ne kadar güzel. Bu arada maç sesi geliyor olabilir. Eşim maç izliyor. O Asya'nın odasında maç izliyor. Biz içeride oturacağız. Şimdi şu böreği yapayım. Fırına veririm ya da vermem, bilmiyorum. Ya da atıyorum bir saat sonra falan veririm. Ya da böyle karnımız acıkırsa o sırada veririm. Taze taze yenir. Sabah kahvaltıya da yenir işte. Kahvaltının da şeyi çıktı. İyi oldu. Bunu böyle bir tık acı biber de koydum. Onur patatesli seviyor çünkü. Şöyle güzel oldu, güzel. Hadi bakalım. Şöyle hemen karşı komşuma da hazırladım. Kekten sıcak sıcak vereyim diye. Bir yandan börek hazırlıkları. Güzel oldu, güzel. Vallahi daha tadına bile bakmadım ama çok güzel görünüyorlar.
Evet, patatesli böreğin tabii bir de bu kısmı var. Böyle sürerken yufka yırtılabiliyor.
Nasıl?
Yufka da vallahi o kadar da büyükmüş ki
Ne var?
şey yapamadım yani, tepsiye bakalım bir tık zor sığacak gibi ama sığar yani.
Balonda.
Biraz böyle araları boşluk kalmayacak pişerken, o olacak sadece ama olsun, çok sorun değil.
Ne alaka? Bak ne alaka?
Ben de ne yaptım? Hemen eldivenle tık tık tık, çünkü kaşıkla yufkayı yırtabilirdim.
Abla. Bak ne alaka?
Yazık. Çok da güzel çünkü.
Hayvanlar için bir şey değil.
Ondan sonra az önce de gördüğünüz gibi kolay yolu bu. Ben böyle yapıyorum. Böyle koyuyorum.
Tık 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 hemen. Bu sosu da her ne yaparsanız, içini de her ne yaparsanız yapın bence.
Ay yazık ay.
Ben de internetten gördüm. Geçen gün annem de söyledi. O da görmüş herhalde. Bir yemek kaşığı sirke koyulduğu zaman direkt börek çıtır çıtır oluyor.
Hala yürüyor. Zıpla.
Hatta ben bir yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. O da daha güzel çıtırlık veriyor. Aklınızda bulunsun bence.
Beklemen lazım.
Evet. Bu da tamam. Sos da zaten tam geldi.
Oo, gördün mü?
Hı hı.
İyi oldu. Şimdi üstlerine yumurta da süreceğim. Şimdi kesmeye geçelim hemen.
Oraya gidersen oraya zıplarsan.
Asya ile Kartal burada bilgisayar, ama bilgisayar diyorum, PlayStation'da oyun oynuyorlar. Şöyle yanlarından katlıyorum. Özellikle buralara da iç koymaya dikkat ediyorum ki oraları katladığım için boşta kalmasın. Şöyle ne kadar incelikte isterseniz katlaya katlaya gidiyoruz. Dediğim gibi çok basit şeyi. Hani sarmakla uğraşmıyorsunuz.
Ağaç.
Tek tek uğraşmıyorsunuz. Ve inanın hiç içinden de hiç çıkmıyor kenarlarından falan.
Üstünden.
Peynir olsa tabii birazcık yağlı olduğu için taşabilir ama
Ne yapacağım bunu? Çevireceğim mi?
gayet kolay. Bence herkesin yapabileceği, biliyorsunuz ben ama parmağımı taktım. Pratik tarifler kadınıyım. <laughs> Evet. Şöyle geleyim, yufka büyük şey, masadan uzak kalıyorum. Şöyle bir kere daha yapalım. Hop, gelin bakalım. Ve son. Şunu da şöyle kıvıralım. Tamamdır. Bıçağımızı alalım. Önce şöyle ortadan ikiye, sonra bir daha ikiye ve bir daha ve bir daha. Vallahi çok basit. Okeydir. Hemen bunları da tepsiye alalım. Üzerlerine yumurta sarısı ve doğru fırına. Gerçekten mutlu son. Mutfağı topladım arkadaşlar. Şuraya keklerimin bir kısmını koydum ve dumanını görüyorsunuz. Böreklerim de pişti. Şöyle birazını tabağa aldım. Bir kısmı böyle arkası az pişmişti. Orayı da fırında bıraktım.